Merak ettiğim bir şey var. Acaba sen de çevrendeki insanlara baktığında onların adım adım hedeflerine ulaştığını, adım adım zirveye yaklaştıklarını fark edip dönüp kendine baktığında ben daha yolun çok başındayım. Yani hatta yolun başında bile değilim. Yaşım geçiyor, yapacaklarım var ama hiçbir şey yapamadım. Bu yaşıma geldim, hiçbir şey yapamadım. Her şey için çok geç kaldım diye düşünüyor musun kendinle ilgili? Bunu çok merak ediyorum. Çünkü bu gerçekten seans içerisinde danışanlarımın da sıklıkla kendi hayatları içerisinde deneyimlediklerini fark ettiğim ve hatta etrafımdaki insanların da birçoğundan aldığım bir yorum bu. Geç kalmışlık hissi var. Bir şey yapmak istiyorum ama çok geç kaldım. Yaşım geçti. Artık ben bu saatten sonra ne yapabilirim? Yani yeni bir üniversite okumak, yeni bir hobi edinmek, bunlar için hep çok geç kaldığımızı düşünüyoruz ya. Gerçekten böyle mi? Bu videoda, bu bölümde biraz buna bakalım istiyorum. Eğer bu video benimle karşılaştığım ilk videoysa hoş geldin. Ben Ayşe, psikolog ve aile danışmanıyım. Eğer beni zaten tanıyorsan sen de hoş geldin. Bölüme geçelim. Düşün ki çevrendeki bütün arkadaşların, ilkokul arkadaşların, liseden arkadaşların varsa devam eden arkadaşlarınıza baktığında hep çoluğu çocuğu olmuş ya da işte mesleğini eline almış, bir şekilde hayal ettiği, hayalini kurduğu basamakları teker teker tırmanmış ve istediği noktaya adım adım yaklaşan biri var hep çevrende. Ama sen kendine baktığında, işte üniversite okuyorsan belki hala üniversite bitmedi, üniversite bittikten sonra ne yapacağımı bilmiyorum ya da işte etraftan belki de evlilik baskısı geliyor, evlenemiyorum, evlilik yapabileceğim insan yok çevremde ya da kendi kriterlerime uyacak insanlar yok. Yani hayatın hep bir noktasında bu iş yeri işle ilgili olabilir, yani kariyerinle alakalı olabilir, aşk hayatınla ilgili olabilir, sosyal çevrenle ilgili olabilir, kendi gelişiminle ilgili olabilir. Hep bir geç kalmışlık hissi söz konusu bazı durumlarda. Aslında herkes zaman zaman böyle hissedebilir. Yani herkes zaman zaman kendini yetersiz hissedebilir, bir belirsizlik içerisinde görüyor olabilir. Bu çok normal. Özellikle sosyal medyadayken. Yani insanların Instagram üzerinden veya işte YouTube içerisinde bir takım içeriklere bakarken herkesin her şeyi başarmış olduğunu görmek haliyle kendimizle kıyaslamayı kolaylaştırıyor. Bak bu yaşında buralara gitmiş, şu üniversitede okumuş, bunları yapmış, bu kadar çok şey başarmış. Ama sen daha, yani belki de sen onun yaşından büyüksün, belki aynı yaştasın ama senin hayatına baktığında hiçbir başarıyı göremiyorsun.
Bu durum neye benziyor? Yani insanların geç kalmışlıkla ilgili yaşadıkları bu şey neye benziyor? Nasıl görülüyor dışarıdan? İlk olarak buna baktığımızda bir kaygı çıkıyor karşımıza. Bu çok havalı isme sahip prokrastinasyon kaygısı diye. Bu kaygı kişinin yapması gereken işleri erteleme alışkanlığıyla birlikte yapamama hali. Yani çok fazla yapmam gereken iş var ama zamanım dar düşüncesi. Aslında bunun sebebi bir noktada başarısızlık korkusu olabilir. Yani bu bir işe kalkışacaksam eğer başarılı olmalıyım. Ama bu kadar zamanda başarılı olunabilecek bir iş çıkaramayacağım için buna şu an başlamayayım. Kendimi daha hazır hissettiğim zaman başlayayım düşüncesi bunu besliyor olabilir. Ya da görevlerin büyük ama parçaların henüz bölünmemesinden kaynaklı bir belirsizlik olabilir. Yani şu şekilde, kişinin yapması gereken iş belli, işin tanımı belli, yapılacak iş belli ama nereden başlayacağını bilemiyor. İşte örnek veriyorum, bir rapor hazırlayacaksın belki, bir sunum hazırlayacaksın ama nereden başlayacağını bilemiyorsun. En küçük parçanın, başlanması gereken o adımın ne olduğunu bilemediğin için de, belki bunu parçalara bölmediğin için de o gözünde çok büyük bir yığın gibi görünüyor ve buna başlamak için hep sanki çok uygun bir zamanın olması gerektiğini düşünmeye seni itiyor olabilir. Öncelikle bu kaygı başlamana engel oluyor ve ertelemene sebep oluyordur. Ve diğer bir durumda öz yeterlilik eksikliği. Yani ne demek bu? Kişinin kendi kaynaklarını, kendi potansiyelini yeterli görmemesi, eksik görmesi ve bunun da yansıttığı bir şey var. Ben yapamam hissi. Ben bunu yapamam. Neden? Çünkü bende onu yapabilecek bir güç yok, onu yapabilecek bir bilgi yok ve onu yapabilecek bir yeterliliğe sahip değilim düşüncesi. Bu çoğu zaman geçmişteki küçük başarısızlıkların oluşturduğu bir inanç olabilir. İşte küçük küçük başarısızlıklarla yapamadığına inanmışsın ya da bu düşünce gerçekten senin kendinle ilgili bir çıkarımın mı yoksa çevrendeki insanlar mı sana bunu söylüyor? Yani sen bir şeyin başına geçmek istiyorsun. Bu her şey olabilir bu arada. Yani bir örgü yapmak da olabilir, bir sunum yapmak da olabilir, yürüyüş yapmak da olabilir, spor yapmak da olabilir. Bir şeyin başına geçmek istiyorsun ama sana şunu söylüyor birileri. Yani eskiden hep şunu söylemiş: "Sen bunu yapamazsın, sen bundan çabuk sıkılırsın, bu senlik bir şey değil." Ya da işte sen, bunu yapabilecek potansiyel sende yok. Şimdi bu gerçekten senin kendinle ilgili düşüncen mi? Sen mi bunu kendinde fark ettin yoksa çevrendeki insanların belki annenin, belki babanın, belki öğretmeninin sana karşı söylediği bir cümleyi sen kendini o kadar sorgulamadan kabul etmişsin ki artık bu senin inancın hâline gelmiş. Böyle bir şey mi? Aslında burada çok ince bir çizgi var. Yani kişinin kendi eksiklerinin farkında olması hem bir noktada o kişiyi gelişime sokuyor Yani o kişinin devamlı olarak ilerlemesine de bir katkı sağlıyor. Ama bunu diğer taraftan baktığımızda, o çizginin diğer tarafından baktığımızda, hareket etmesini engelleyen bir tuzak gibi de görünüyor. Yani senden istenen bir şey var mesela, bir şey soruluyor sana. Bu benim pek yapabileceğim bir şey değil veya, işte, benim bu konuda pek bilgim yok deyip hiçbir şey yapmayadabilirsin. Şunu da yapabilirsin, yani, evet, ben bu konuda pek bilgi sahibi değilim ama neden değilim? Yani bununla ilgili biraz kitap okuyayım, bununla ilgili belki daha çok şey okumam lazım, bu konuda daha çok eğitim almam lazım. Bunu düşündüğümüzde de aslında bu, kişinin kendi gelişimini, o gelişimsel sürecine önemli derecede etki eden bir itki de olabiliyor. O yüzden buna nasıl ve nereden baktığımız önemli, her şeyde olduğu gibi. Neye benziyor diye baktığımızda diğer bir madde de şu: kaçırma hissi. Sosyal medyada bakıyorsun, herkes her şeyi başarmış, herkes hayatının en mutlu dönemini yaşıyor. Herkesin, işte, çalışıp, böyle ter döktüğü, artık cefasını çekip sefasını sürmeye geldiği bir dönemi izlerken sosyal medyada sen diyorsun ki ben hayatı kaçırmışım herhâlde yani. Yani sosyal medyada bunu çok fazla görüyoruz. Çünkü hep insanlar orada iyi taraflarını, mutlu taraflarını koydukları için, onları gördüğümüz için, sanki o kişinin hiç ayağına taş değmiyor, sanki o kişinin hiç başarısızlıkları yokmuş gibi algılıyoruz. Ya da mesela kaçırılan fırsatlar. Sana belki geçmişte bir yerden bir teklif geldi ama sen onu bir şekilde kendine uygun görmedin. Hayat içerisinde onun çok da sana uygun bir noktada seni taşıyamayacağını düşündüğün için reddettin. Ancak bunu zaman geçtikten sonra, yani belki daha sonra bir fırsatın karşına çıkmamasıyla birlikte onu hatırladığında "Keşke" diyorsun. Belki de keşke demene sebep oluyor ve kaçırma hissini yoğun bir şekilde bu şekilde yaşıyor olabilirsin. Ya da zaman baskısı. Çok fazla şeyin olmasıyla birlikte devamlı olarak hareket hâlinde olmak. İşte, zaman daralıyor, her şeyi yapmam lazım, hemen yapmam lazım. Vardır ya böyle aceleci insanlar. Hatta birisi var, çok iyi hatırlıyorum. İşte, çok yoğun çalıştığı bir dönemdeydi. Yani yemek yemeyi, çay içmeyi bile kendine bir iş olarak tanımlıyor. "Hadi daha yemek yemem lazım, hadi daha çay içeceğim." gibi bir yerden yaklaşmıştı buna. O çok ilginç gelmişti. Çünkü her şeyi, hayatındaki her şeyi sanki böyle tik atması gereken, böyle, hani, tamamlanması gereken bir aşama olarak görüyor. O yüzden keyifle yapılabilecek bir şeyi bile, yani yemek yemek ya da belki çay içmeyi bile kendisini görev olarak tanımlayarak, o zamanının belki de boşa gitmesini engelleyecek bir şekilde tasarlıyor kendince, bilmiyorum. Ama bu his gerçekten devamlı olarak her şeye yetişme hissi, devamlı olarak ben bunu yapmalıyım, şunu yapmalıyım, hayatın her noktasında Kendisine düşen bir payın olduğunu ve bunu en iyi şekilde yapması gerektiğini düşünen bir tarafta da olabilirsin. Peki bu neden böyle? Yani bunun kaynağı ne? Neden insanlar böyle düşünüyor? Neden böyle oluyor? Bu aslında bir noktada toplumsal bir beklenti de olabilir. Yani belli bir yaşa gelindiğinde belli başlı şeylerin yapılması bekleniyor bazı insanlarca. İşte, şu yaşa geldiysen evlenmen gerekiyor. Evlendin, evliliğin üzerinden şu kadar zaman geçtiyse çocuğun olması gerekiyor. Ya da üniversiteyi bitirdin, bak aradan şu kadar zaman geçti, iş bulman gerekiyor. Hep bir gereklilikler var. Kalabalık ortamlara girdiğinde, sen ne yapıyorsun? Sende ne var ne yok? İşte, evlendin, çocuğun oldu mu? İşte, üniversite bitti, ne yapacaksın? Nerede çalışacaksın? Belli mi? Bunlar soruluyor. Bu hep toplumsal beklentiler, bir şeyler yapmamız gerekliliğini bize belki de bu kadar çok dikte etmeleri, bizim de artık bir noktadan sonra, yani onlara verdiğimiz cevapların değişmesi bizde öyle bir baskı oluşturuyor ki bunun farkında bile değiliz ama içten içe de bir baskı hissediyorum. Çünkü şunu biliyorum, ya, annem de benden bir şey bekliyor, babam da benden bir şey bekliyor. O kadar okuttu, belki çalışmamı bekliyorlar benim gibi böyle bir beklentiye kapılabiliriz. Bu bir sorumlulukla ilgili bir şey. Bu aldığımız sorumlulukları ne kadar ciddiyetle yaptığımızla ilgili bir şey belki de bir noktada. Ve tabii ki de sosyal medya. Az önce bahsettiğim gibi aslında. Yani insanlar hep sosyal medya içerisinde birilerini gördüğünde onlara ulaşmak için çabalıyorlar. Belki şu an YouTube'da takip ettiğin bir YouTuber var. Belki Instagram'da belki influencer var takip ettiğin. Onların yaptıkları şeyleri yapıyor olmak, onların gittiği yerlere gidiyor olmak veya onların yediği şeyleri yemiş olmak sanki seni onlara ulaştıracakmış gibi, sanki seni onlara yaklaştıracakmış hissini verdiği için onları yapmak için çaba sarf ediyorsun. Ve tabii ki diğer bir sebep de buna sebep olan diğer bir kaynak da içsel eleştirmen. Bu çok fark edilmesi zor bir şey bu arada. Bazen bu iç ses, yani bir şey yaptığımızda bizi eleştiren, yani şöyle örnek vereyim, mesela bir yoldan gidiyorsunuz, işte yolun bu sapağından dönmek yerine öbür taraftan dönmüşsünüz, farklı bir yere gitmişsiniz. Orada kendinize söylediğiniz şey, işte, aptal, yine yanlış yaptın, zaten sen neyi doğru yaparsın ki, bir şeyi de doğru bil, telefondan görüyorsun, telefondan görmene rağmen yanlış yapıyorsun gibi. Yani bu belki de hani kendimize yaptığımız o eleştiri, o iğneleme durumu o kadar ağır ki fark ettiğimde şunu söylüyorum, yani şunu fark ediyorum aynı zamanda, insan bunu sevmediği birine söylemez. Ya birini eleştirirken bile hani deriz ya, biraz daha adil davranayım, işte biraz daha hani şu açıdan bakayım da konuşayım. Ama kendinle ilgili olan o olumsuz tarafları eleştirirken öyle olmuyorsun. Bütün sert cümlelerle, bütün böyle yaralayıcı ifadelerle onları dile getiriyorsun. Ama belki de bu senin sesin bile olmayabilir. Yani bu belki de Küçüklükten gelen, belki annenle, belki babanın sana söylediği bir şey, belki öğretmeninin sana söylediği bir şey. O yüzden bu içten gelen o sesin kime ait olduğunu bulmak veya orada söylenen o yargının ne kadar acımasız olduğunu fark etmek bile bence çok büyük bir basamak, çok büyük bir adım. Peki bununla ilgili ne yapabiliriz artık? Yani çözümüyle alakalı, bununla başa çıkmak için ne yapabileceğimizi de konuşalım istiyorum. Aslında geç kalmışlık hissi, bilişsel perspektiften baktığımızda, bilişsel davranışçı bir perspektiften baktığımızda çoğunlukla olumsuz ve otomatik bir kalıbı ifade eder. Bu otomatik düşünceler gerçeklikten uzak ve mantık dışı ifadelerdir çoğu zaman. Yani artık hiçbir şey yapamayacağım düşüncesi hep ya da hiç düşüncesinin ya da felaketleştirme senaryosunun bir örneği olduğunu biliyoruz biz şu an. Ve bu otomatik düşünceler fark edilmediğinde bunlar hayat akıcı içerisinde devamlı olarak kendini yenileyerek, yani bu düşünceye kanıtlar bularak, bunu destekleyici anları zihnin içerisinde toparlayarak bu artık bir inanç haline gelir ve insanın umutsuzluğunu da daha çok besleyen bir tarafa sürükleyebilir. Bu döngüyü kırmak için, çünkü otomatik düşünceler zihin içerisinde o kadar hızlı bir şekilde, o kadar fark edilmeden gelen bir şey ki bunu fark etmek bu adımın ilk basamağı. Öncelikle bu düşünceyi kayıt altına almamız gerekiyor. Bunu nasıl yapabiliriz? Bir duygu geçişi hissettiğimiz anda kendimize şunu soralım. Bunu hissetmeden önce ne düşünüyordum? Bunu yapmadan önce ne düşünüyordum? Çünkü düşündüğümüz şeyler duygularımızı oluşturuyor. Örnek veriyorum, sosyal medyada gezindin, gezindin, kapattın telefonu, böyle oturdun, bir canın sıkıldı, bir moralin bozuldu, bir modun düştü. Kendine şunu sor. Ne düşünüyordum ben o an? Aklımdan geçen düşünce neydi? Eğer bunu sorduğunda herkes benden önde düşüncesi varsa eğer zihninde, herkes bir şekilde bir şeyleri başarıyor. Ben çok geç kaldım. Eğer bu düşünceyle kapatıyorsan telefonu, bu düşünce varsa muhtemelen bu zaten sende bir hayal kırıklığı, bir işte can sıkıntısı, bir mutsuzluk oluşturacak. Öncelikle bu düşünceyi bir sorgulayalım. Herkes gerçekten senden önde mi? Yani herkes gerçekten %100 başarılı bir hayat mı yaşıyor? Senin hayatında hiç mi başarı yok? Hayatındaki başarılara, başarısızlıklara baktığında neler var elinde bu düşünceyi kanıtlayan? Öncelikle düşünceyi yakalıyoruz. Düşünceyi yakaladıktan sonra bu düşünceye kanıt oluşturuyoruz. Bunu şöyle düşünebilirsin. Bir mahkeme salonundasın ve hakime düşüncenin doğruluğunu ispat etmeye çalışıyorsun. Herkesin bende olduğunu düşünüyorum. Peki bu düşünceyi kanıtlayan örnekler neler? Buna örnek verebilir misin?
Buraya vereceğin örnekler biraz daha gerçeklik algını oluşturuyor. Çünkü senin kendini nasıl gördüğün, hissettiğin şeyle ilgilidir ya. O yüzden de kendini görme şeklini değiştirdiğinde, o algını değiştirdiğinde hem hislerin değişiyor, duyguların değişiyor hem de davranışların değişiyor. Bu yüzden de hayatındaki başarılarla ilgili, başarısızlıklarla ilgili elindeki kanıtlara baktığında, bunları böyle bir artı eksi şeklinde yazdığında ortaya çıkan tablo çok önemli. Kanıtları oluşturduktan sonrasında alternatif bir düşünce üreteceğiz. Herkesin benden önde olduğunu düşünüyorsam eğer ben, herkes benden önde. Biraz da şöyle bak. Herkes bir şekilde başarılar gerçekleştiriyor olabilir ama bu benim geride kaldığımı göstermez. Ben de şu an kendimle ilgili bir gelişim sürecindeyim ve bir noktada yoldayım. Bunu düşündüğünde emin ol yapacaklarına daha da istekle, daha da güzel bir motivasyonla sarılıyorsun. Diğer bir noktada da hani bahsetmiştik ya, işlerin çok olması ama zamanın az olmasından dolayı bir şeyleri erteliyoruz. Bu hem başarısızlık korkusuyla da ilgili olabilir hem de işleri parçalara bölememekle ilgili olabilir. Çünkü bir bütün, yani işlere genellikle bütün olarak bakarız ya, işte bir rapor hazırlanacak, bir sunum yapılacak ama nereden başlayacağımı bilemiyorum. Genel bir şey oluşturmak kolay ama o genele nasıl başlayacağımı oluşturmak çok zor. Bu yürüyüşe çıkacaksam da böyle, spor yapacaksam da böyle. Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Her şeyin böyle bütün takım şeklinde elimde bulunmasını istiyorum. Sanki onun için gereken bütün koşullar hazır olmalı benim ona başlamam için. Önce bir başla. Başladıktan sonra eksikleri gördüğün zaman tamamlaması daha kolay olacak. Çünkü diğer türlü hem hevesin kaçacak hem yapma isteğin, motivasyonun, bunlarda azalma olacak. Örnek veriyorum, bir müzik aleti çalmak istiyorsun, bir enstrüman çalmak istiyorsun mesela. Ama bunu çalmak için diyorsun ki hiç nota bilmiyorum. Ama yani şu da çok gerçekçi değil yani. Müzikle ilgilenmek istiyorum, enstrüman çalmak istiyorum ama nota bilmiyorum. E, ne yapacağım? Böyle oturduğum zaman da ona ulaşamıyorum. E, bari küçük küçük bir şeyler yapayım. Ulaşamasam yine ulaşamayayım. Yine müzik aleti çalamayacaksam yine çalmayayım, tamam. Ama en azından onun için bir çaba sarf etmiş oluyorum ben. Ama oturduğum yerden bu olmuyor, şu olmuyor diye hayıflanırsam eğer ben, bunun pişmanlığı hiçbir zaman bitmez. Adım atmak, bazı şeyler için yolda olduğunu bilmek bence hepsinden çok çok daha kıymetli. Yani bir yere ulaşmak tabii ki de çok değerli bir şeydir ama ulaşırken yolda geçirdiğin o süreç de seni besler ve büyütür. Ve yapmak istediğin şey neyse bunun ilk basamağının ne olduğunu öğrenip buna göre adım atabilirsin. Bu hemen eline alıp da bir piyanoyu çalmak, bir gitarı çalmakla sonuçlanmayacak tabii ki ama oraya gelene kadar o geçirdiğin süre seni daha da çok tatmin edecek, daha da çok besleyecek, geç kalmışlık hissini bir noktaya kadar azaltacak diye düşünüyorum. Ama bunu tam anlamıyla köreltmek tabii ki de çok bence gerçekçi bir şey değil. Çünkü bu hissin var olması insanı kamçılayan da bir şey. Çünkü hareket etmeni sağlıyor. Arkadan belki seni itmeyi sağlıyor. O yüzden de yapmak istediğin şeyleri yapmak için eğer bir güç arıyorsan, bu tabii ki de önündeki insanlar olmalı. Yani senden önde olduğunu düşündüğün insanlar olmalı. Oraya bakıp da ben niye yapamıyorum, ben niye edemiyorum diyorsan işte bu çok gelişim göstermeye engel bir düşünce. Yani arkandaki insanlara devamlı olarak bakman, yani bunu basamak olarak düşünüyorum. Yoksa arka, ön, bu bir adım olarak söylemiyorum bunu ama gelişim olarak baktığında, ulaşmak istediğin noktaya ulaşan insanları gördüğünde evet bunu başaran insanlar var, ben de başarabilirim hissi mi uyanıyor sende? Yoksa bunu başarmışlar ama benim onu başarabilecek imkanım yok, yeteneğim yok, yapamıyorum, edemiyorum deyip hayıflanmana mı, daha da çok çökmene mi sebep olabiliyor? Bu soruyu biraz düşünebilirsin. Evet, geç kalmışlık hissinden bahsettik. Kaynağının ne olduğunu, neye benzediğini, bununla ilgili nasıl çözümler üretebileceğimizi konuştuk. Eğer bu ve buna benzer içerikler görmek istiyorsan bu videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsin. İster yorumlarda düşünceni paylaşabilirsin, ister sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaşabilirsin. Dinlediğin için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.